Herkese selam dostlar. Minecraft Survival serimizin uzun sürenin ardından sonra Ahmet'le birlikte karşınızdayız. Yanımda her zaman olduğu gibi Vectorus'tan Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, biraz giriş farklı olmuş olabilir. Bölümü falan söylemedim. yirmi ikinci bölümdeyiz bu arada. Ve uzun süre oldu gerçekten memleketten dün mü? Dünden önceki gün mü? Öyle bir şey döndüm arkadaşlar. Dün döndüm, dün evet. Dün döndüm. Ve arkadaşlar sonunda Minecraft Survival'a giriş yaptık. Evet, uzun süre oldu. Farkındayım, size biraz videosuz bıraktım. Yapacağım, yapabileceğim bir şey yok zaten. Topluluk kısmında da yazdım ne zaman döneceğimi falan. Ee, bugün kaç? Bugün Cuma. Yüksek ihtimalle yarın gelecek. Cumartesi video gelecek. Sonra da e, bu şeye özel, nedir onun adı? Texture Resource Pack'e özel bir video gelecek. Onu da pazar atarım yüksek ihtimalle, bilmiyorum. Onu da toplu kısmından yazarım. Evet Ahmet hoş geldin. Uzun süre sonra <laughs> kafasına da geçirdi şeyi. O dön dön. Bu arada Optifine'ı da hallettik.
<chuckles>
Şu an Pre dokuzdayız Optifine olarak. Şöyle bakın, göreceğiniz gibi. Burada Pre dokuz Optifine yazıyor bir yirmi birde. Yani sonunda Optifine çıktı arkadaşlar. Yani ben de Antalya'dan böyle bakıyordum habire bir Optifine sitesine. Ne zaman çıkacak, ne zaman çıkacak diye. Sonunda çıktı yani. Şu C'yi kullanma geldi ya. Aşırı hoşuma gitti. Zaten Ahmet de şurada bir yerde dürbünü yaktı. <laughs> Hadi Ahmet başlayalım o zaman köyümüze. En son dostlar iki üç ev yapmıştık. Ben tabi gitmeden önce bir iki üç tane daha ev yaptım. Sonra da çıktık, bir daha girmedik. Tabi Ahmet üç milyon blok falan gideceğim demişti. Harbiden de yani ona yakın bir civarda gitti, sonra tekrar geri geldi. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şu üç evi ya da dört evi yapacağız bugün. Çünkü buraya şöyle dönelim ki şu taraflara geçelim. Şuradaki ne diye soracak olursanız burada da ev vardı. İşte bir arkadaş yazmıştı. Çok güzel bir yorumdu o. İşte belediye binası yapın diye bir şey söylediniz. Bir arkadaş söylemişti. Onu da buraya yapacağız yani. Bir de şu üstteki position yazıyor ya, o bizim X Y Z'miz. Minecraft'ın yeni, e, şeyinde gelmiş. Bakın burada quick info yazıyor. Burada işte artık şey, önceden şeydeydi ya arkadaşlar, diğer kısmındaydı şeyleri gösterdiği. Burada quick info'da var. İşte burada ne bileyim G P U load falan yazıyor. G P U ne kadar kullandığı falan. Facing mesela, south. Bak facing de olabilir. Ahmet, facing'i de açabiliriz. Neyse ama o şu an sadece X Y Z önemli benim için.
Ee, onu da açalım.
Mesela koordinat falan şuradan bakacak olursak F üçe basmamıza artık gerek kalmıyor. Şimdi Ahmet evlere başlayalım. Bir kapı sesi geldi ama sanki.
Bir rüzgar çarptı kapıyı ya.
Harbi mi? Evet, rüzgar esiyor dışarıda.
Arası açık kalmış.
E, Ahmet hadi başlayalım o zaman evlere.
Çarptı. Cereyan.
Neredesin? Kaç yıl oldu sormadım.
İyi, dur ben şu şey ayarı bir baktım. Tamam buldum.
Tamam hadi. Buradaki evin oradayım ben. Buradaki evin oradayım. Bu arada şu hemen tekrar şu tarafa bakacağımız için hep altıyı aldım. Daha haşmetli olur.
Bir malzeme alalım oğlum dur.
Benim üstümde hafif var. Sen istiyorsan al bir şeyler.
Ne almam lazım?
Ee, Ladin kütüğü al.
Ladin alıyor.
Tahta al. Huş merdiven al. Andezit mandezit çit al. Bir şeyler al. Ha fener al fener. Bak fen, fener almamışım üstüme. Neyse ben başlıyorum o zaman burayı şey yapmaya.
Kamp ateşi var.
Tamam onları da al hocam. Bu kadar mıydı uzunluğu bilmiyorum ki ya. Unuttum abi en son uzun süre sonra.
Andezit duvar var.
Duvara gerek yok. <laughs> Bir akşam oluyor uyuman lazım ama. Ahmet abla.
Uyuruz orası kolay.
Tamam.
Da dur bir. Oo, oo, iyi geceler.
İyi geceler abi. <laughs> Ulan Ahmet. Gene çıktın hemen. Bu arada arkadaşlar benim bilgisayara alışmam bir iki buçuk üç saatimi aldı.
Tüh. Uyuyamadım.
Çünkü yani
Aa uyuyamamışım.
uzun süre sonra bilgisayara böyle şey yapınca bakınca bir değişik oldu tabi. Bu arada benim internet mi çöküyor gene, ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor ama.
Bir şeyler oluyor da.
Hmm. Şimdi bu iç kısmı arkadaşlar şöyle kapatacağız. Aslında şuraları da döşememize gerek yok. Boşuna malzemeden çalmayalım ama yani neyse döşe gitsin. <laughs>
Neresi?
Ben o evlerin oradayım dedim.
Ben kedimi gördüm orada.
Evlerin orada. Kedi mi gördün? Oha ben görüş mesafesi altıya almadım mı?
Kedi.
Aa, görüş mesafesini ben az önce altıya aldım diye biliyorum. Neyse bir değişik olmuş.
Ee, benim internetim yüksek ihtimalle cortluyor.
Cortluyor mu? Bence sende cortlamıyor. Bende de cortluyor o zaman Aternos'ta var.
Ee, kötü bir haberim var.
Nasıl bir kötü haber?
Bizim haritacının bir önemi var mıydı?
Ne oldu da öldürdün mü yanlışlıkla? Ne yaptın?
Ya kedi vardı. Bir koydum canı azmış gitti ya. Pisi pisine gitti.
Ana.
<laughs>
Neyse şu zaten şey yok mu orada? Bizim toplama kampı var, oradan alırız. <laughs> Şurada toplama kampı yok muydu oğlum?
Tamam. Orayı hallederiz.
Bak video dışında hallederiz. <laughs> Bak burada. Abi şuraya bakar mısın? <laughs> Merdiven altı işçi çalıştırıyoruz burada. Lan! Lan girme sakın buraya. Yürü. Şurayı kapatsam. Ee, bu burada kaldı. <laughs> Sen onu oradan ittirsene Ahmet.
Tamam. Aç kapıyı.
Ya bu zaten akşam olunca evine gider. Sorun yok gel. Hallederiz onu gel. Heh helal.
Hadi. Ne oldu?
<laughs> Gel gel hadi gel başlayacağız şu eve.
Ee?
Şimdi Ahmet senden bak şu evin dış katmana bakacak şekilde şunları döşersen güzel olur.
Benim tavuğum mu?
Duvarlara. Ben de şu şeyleri halledeceğim. Lan bundan değil.
Pencereleri mi koyuyoruz hocam? Ne yapıyoruz?
He, çit pencere olacak. Sonra şu duvarların arasına taş değil de yani andezitle güzel decoration verirsen iyi olur.
Oley be. Ahmet Baba çalışıyor. Ahmet doldurmacılık. <laughs> Tamam. Güzel oldu burası. Şimdi başka ne yapıyorduk? Fener aldın mı sen yanına?
Al var.
Abi azıcık fener at. <laughs> Azıcık at dedim.
Tamam bu kadar da bende kal.
Allah aşkına. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar Texture Pack videosunu yüksek ihtimalle pazar günü yayınlarım. Ee, ben çatıya geçiyorum Ahmet. Sen de sonra bana eşlik eder katılırsın.
Geç geç.
Ben şöyle alayım şimdi. iki iki bir tarzı yapacağız galiba. Şöyle bir bakalım. Böyle yapmışız. <laughs> Böyle yapmışız.
<chuckles>
<laughs> Sonra nasıl yapmışız? Ters yapmışız. Tamam. Şu sidil. Tamam şöyle alalım. Bu arada dolapta kola vardı. Keşke alaydım ya.
Bizim dolapta ee,
<laughs> Vitamin C.
ben buzluğa kola koymuştum unuttum.
Aha.
Kesin dondu, dur bakıp gelmem lazım.
İyi git bak sen.
Hemen geliyorum.
Abi buzlukta kola unutmak da kötü bir şey oluyor. Bazen biz dostlar yemekteyken yani yemeğe başlamadan önce kola hızlıca soğusun diye buzluğa koyuyoruz. Bir kere unutmuştuk hatırlıyorum. K- Şey gibi oldu yani. Zaten donunca ne olur? <laughs> Sert olur Allah cezanı. Neyse artık fişeğimiz var ya arkadaşlar. Kolay bir şekilde gideriz diyorum ama bu çok hızlı. Heh. Ee, şurayı kırmak zorundayım bir iki dakika. Şöyle Ahmet geliyor bu arada, ses geldi arkadan.
Kolalarım donmuş.
<laughs> Kolalarım donmuş. Ahmet.
Donmuşlar ya.
E bir zahmet. Ne kadar da dur diyorsa orada.
Bir gün oldu.
Oha. Bir zahmet donsun Ahmet. Yani
Ladinleri bana ama şey e, huşları bana ver döşeyim istiyorsun.
al sen döşe o zaman.
Hop zınk.
Allah arada ladin kaynadı.
Al.
<laughs> Tamam. Sen burayı aydınlatır mısın? Dur abi daha ben aydınlatayım. Tamam. Şu üstte yalnız bir şey yapacak mıyız? Yok. Ahmet üst şey olmayacak yalnız. Şu basamaktan olmayacak. Direkt zaten şurada şeyler olacağı için. E, huştan olacağı için. Ben hatta şey yapayım.
Orayı direkt huşla kapatıyorsun değil mi?
Kapa kapa orayı da kapa. Ben şu şey için geliyorum. Gidiyorum. Geliyorum gidiyorum. Bu arada bu açık kalmış. Ee, şundan alalım, şundan alalım, şundan alalım. Tamam. Şimdi biz onu nereye yapmıştık? Tamam, şu tarafın ortasınaysa Ahmet'in bulunduğu tarafın ortasına yapmamız gerekecek. Ee, şuraya yapacağız tam. Ne kadar yapmışız? bir, iki, üç yapmışız. Şöyle yapalım o zaman bunu da. bir, iki, üç dedik. Şuradan bir çıkalım. Bu granit. Granit şaka.
Ee, şöyle koyalım.
Yanıyor lan.
Ne yanıyor?
He. Bir an yanıyor sandım. Kamp ateşi koymuşsun.
Evet, lan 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 lan. Oğlum biz bir ev daha yapacağız bir de. Hatta iki ev daha yapacağız. Bence iki ev yapmamız yeterli. Video dışına zaman kalıyor, hallederiz zaten. Yapılışını biliyorsunuz. Bura tamamlandı mı? Ha, şu iç tamamlanmamış.
Aa, düştü. İyi.
Bir de şuralara şöyle atarsak. Lan oğlum. Tamam, bu ev de halloldu. Evler tek, teker teker halloluyor.
Daha olmadı.
Aa, buranın yatağı nerede lan bu adamın?
Oldu.
<laughs> Bu adamın yatağı yok.
Adamın yatağı nerede lan?
Adamın yatağını dızlamışız biz.
<laughs> Lazım olmuş herhalde.
Allah, adamın yatağı yok. <laughs> Allah bir yerde. Neyse ben hemen diğer eve başlıyorum. Bundan sonra videoyu bitiririz zaten. Allah lan, boşluğa gidip nasıl koydum ya. Ne haber köylü kardeş?
Hedi. Neyse öldürmeyeceğim en son köylü kaynadı araya.
Vallahi. <laughs>
<laughs>
Bu ara okullar da açılıyor ya. Vallahi şu an altı Eylül. Aa, ta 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 ta.
altı Eylül.
Ben belki bu videoyu bugüne yetiştirebilirim.
Lül.
Ama bir e, dışarıya çıkmam gerekiyor. Yetiştirebilirsem yetiştiririm bu videoyu. Ama bu videoyu yaptıktan sonra direkt ama direkt şey yapmam lazım. YouTube'a yüklemem lazım. Evet, bu arada YouTube demişken bin abone olduk. Hatta geçtik de bin aboneyi. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
O elemanın kapısı niye hala kapalı?
Hangi elemanın kapısı niye hala?
Hapsetmişiz bunu.
E ben arkana bak, arkana burada ne var?
O da kapalı.
Burayı yapıyorum.
Niye hapsettik biz bunu o zaman?
E tamam, yapınca şey yapacağız.
Bir daha hapsedeyim o zaman.
<laughs> Bir daha hapset o zaman.
<laughs> Şunları soyuyoruz değil mi? Tamam.
Soy soy onları soy, şey yap. E, andezit istiyorsan o aralara at, yoksa ben atarım, fark etmez.
Gömerim şimdi.
E, cam yerine merdiven. Ya merdiven diyorum, çit. Ya şu Optifine o kadar güzel oldu ki. Vallahi uzun süredir yemin ediyorum video çektiğimiz için F P S kötüleşiyordu, iyi oldu bu. Sende de etki etmiştir galiba.
Zınk. Evet birazcık daha iyi oldu.
İyi iyi, güzel.
Şu arada da çok şey oldu. Dur şuraya taş koyak taş. Buraya da taş koyacağım.
Ben şu aşağıdaki kenar yumuşatmalarını da yapacağım.
Şuraya çit koyacağım.
Bu arada hafif hasta gibiyim ya. Vallahi hiç bilmiyorum. Sabah ilaç içtim. Ben böyle genelde hani tam hasta olma sekansından önce bir hissiyat oluyor ya Ahmet, böyle halsizlik oluyor, eklemlerin falan ağrıyor.
Valla ben hasta olmadan önce bana pek bir şey olmuyor. Ben mi bozum bilemeyeceğim o kadar.
Ya ben de en son ne zaman hasta olduğumu da bilmiyordum yani. Tam böyle ha ben kışın hasta olmuştum, çok kötü. Hatırladım tamam. Ahmet sen bu içeriye döşersin gene.
Ee, şey lazım, huş lazım.
Huş mu lazım? Valla bende on yedi tane merdiven var. Hatta buraya atayım ben. Al.
Bir şey geldi.
Şu köşeleri de yapalım. Bu evi de tamamlamış olalım. Hop. Bu arkadaş nerede? Bu arkadaş dışarı çıkmış herhalde. Ha biz içeriye fener atmadık şunu.
Ben bu arkadaşı saldım.
Sağ olun, iyi, iyi. Güzel. Buradaki feneri de yukarı alalım.
Aksın gitsin ya başa.
Tamam. Şöyle işleri halledelim azıcık. Bu video kısa olmuş olabilir ama yani en azından bir YouTube videosu kalmasın diye bir video atacağım yani bu. Ha son olarak bir de şu yukarıya şu işi halletmemiz gerekiyor. Allah ceza. <laughs> Tamam. Ee, tam burası ortası oluyor.
Odunum bitti.
Ahmet odunun bittiyse acıktıysan acık ye derler de böcük ye Ahmet. Allah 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 ölüyorum. Allah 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 Allah.
Yanıyor. Adam yanıyor. Su verin.
Tamam. Şuradan da lan oğlum ne yandık.
Burada var mı acaba kuş?
Vardır oğlum orada. Bütün malzemeler orada zaten. Lan uçtum oha.
Oo.
Bende üç tane tahta var. Döşeyelim buraya. Sen buraya niye fazla döşedin? Bir, bir yere fazla döşemişsin.
Vallahi bir şeyler yaptım da oraya.
Bir tur fazla olmuş.
Ben de anlamadım. Bayağı otantik bir şey oldu oraya. <laughs> Allah çok gittim.
Oha <laughs> seslere bak.
Ya oha ben niye çıkamıyorum şuraya ya?
Biraz uzaktan gel uzaktan. <laughs> Tamam şu evin alt kısmına bakalım. Tamam olmuş. Ben şu evlerin oraya bir şöyle yol çekeriz. Aynen zaten çekiyormuşuz. Yol çekelim şöyle. Tamam. Köyler evlerinde sorun yok. Ne haber lan? Uyan. Zümrüt. Hmm. Oh Ahmet ne güzel düşüyor yukarıya. Şöyle bir evin etrafına bakalım. Koymadığımız eksik bir şey var mı?
Fazla malzeme çalarım.
Alırım bir daha al. Ee, şöyle yukarıdan bir bakalım. Evet, o iki evi de hallettik. Zaten dediğimiz gibi biz buraya başlamadan önce de zaten demiştik. İ- Maksimum bir ya da iki e, ev videoda yaparız. Geri kalanlarının daha çoğunu ben mikrofona vurdum bu arada. E, işte e, video dışında da daha fazla ev yaparız demiştik. Zaten üç bölüm demiştim de şu Bir video da belediye binasına gider. dört video olur o zaman. Zaten ilk video yirmi birinci bölüm vardı. Şimdi yirmi ikinci bölüm olacak. Sonra da yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş diye gidecek böyle. Ahmet tamamladın mı orayı da?
Evet.
Gel şu açılış yerimizi yaptığımız yere gelelim ağacın üstüne.
Kovam gitti. Kovanı ver.
Ve evet arkadaşlar vallahi çok güzel gözüküyor. Yani böyle sıra sıra sanki şey evleri gibi <laughs> olmuş. Böyle villalar yapıyorlar ya. Onlara benzemiş.
Toki.
Toki, <laughs> Tokilere benzemiş. Şu bak şu boşluğa bir tane ağaç ekebiliriz. Yapay ağaç yapabiliriz aslında oraya.
Ee, Almanların ağacı mı sağlam oluyor?
Aynen aynen o sağlam ağaçlardan yapalım. Şimdi biz video dışında da şu evi yaparız, şu evi yaparız.
<laughs> Evet.
Şu evi de yaparız. Şunları da girişiriz. Böyle böyle gider yani burası da. Neyse gençler, o zaman bir videomuzun da sonuna geldik. Ee, sonunda yani YouTube'a tekrardan başladım. Yaz da bitti yani. Eylül'e geçtik. Okullar da açılıyor. O zaman videomuzu artık kapatalım. Ahmet de dönüyor etrafında. Neyse dostlar, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağ tık butonuna basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay dostlar.